El bileğimizdeki kemiklerimizden biri olan skafoid kemiği tek başına ya da çevresindeki kemiklerle beraber kırılabilir. Aynı zamanda en sık kırılan el bileği kemiğidir. Genellikle el geriye doğru açık pozisyonda avuç içi yere gelecek şekilde düşme sonucu kırılır. Kırılmanın ardından el bileği hareketlerinde kısıtlılık, ağrı, şişlik görülebilir. Skafoid kemiği daha uzak kısmından daha iyi beslendiği için yakın tarafın kırıklarında süreç daha zorlayıcıdır. El bileği baş parmak tarafına doğru yana büküldüğünde, serçe parmağımızla enfiye çukuru olarak adlandırılan bu bölgeye el bileğini serçe parmak tarafına büküp baskı uyguladığımızda, ön kol sabitlendikten sonra baş parmak kavranıp el bileği tarafına itildiğinde veya elimizin iç tarafı yukarı çevrilip elimizi bilekten geriye doğru açarken bileğimizin iç kısmında skafoid kemiği üzerinden baskı uyguladığımızda ağrı oluşuyorsa skafoid kırığından şüphelenebiliriz.
Skafoid kemiğindeki kırık klasik röntgende görülmeyebilir. Kırığın konfigürasyonunu tespit etmek için bilgisayarlı tomografi veya dolaşımın durumunu anlamak için MR istenir. Bu kemikte kırığın fark edilmeden doğru ya da yeterli kaynamama olasılığı yüksektir. Ayrıca doğru kaynama olmayan bazı durumlarda yalancı eklem veya kambur defekti oluşabilir. Bu durum ileri yaşlarda zaman geçtikçe artroz gibi ekstra problemlere yol açar. Tedavi için kırığın şekline ve kemiğin durumuna göre cerrahi operasyonların tercihi yapılır. Skafoid kemiğin ve el bileği çevresindeki dolaşımın bozulmaması için son yıllarda geliştirilen kameralı kapalı cerrahi yöntemleri ile cilt ve cilt altı dokular zedelenmeden kırığın tamiri yapılabilmektedir. Cerrahinin yanında alçılama, atelleme, fizik tedavi uygulanır. Bu kemikle ilgili yaralanmalarda takip çok önemlidir. Düzenli olarak görüntüleme yöntemlerine başvurularak kemiğin durumu izlenir.